Haftanın ilk gününden herkese merhaba. Ben Tomya Teknoloji'den Gizem Şimşek. Günün önemli gelişmeleriyle sizinle birlikteyim. Daha önce Ethereum ve Bitcoin vadeli işlemlerini başlatan C M E Group, Londra'da gerçekleşen bir konferansta Solana ve Cardano vadeli işlem sözleşmeleri sunmayı düşündüğünü söyledi. Haftalardır süren bekleyişin ardından on dokuz milyonuncu Bitcoin geçtiğimiz cuma günü çıkarıldı. Bu, Ekim iki bin on dokuzdan bu yana geçilen ilk milyonluk dönüm noktası olarak kayıtlara geçti. Böylelikle tüm Bitcoin'lerin yüzde doksanından fazlası çıkarılmış oldu. N F T pazarı OpenSea, kripto sahibi olmayan kullanıcılar için platformda kredi kartıyla N F T satın alma özelliğini yayınladı. N F T ve kripto para yatırımcısı ünlü rapçi Snoop Dogg, Charles Hoskinson ile yarın Cardano ekosistemini konuşmak üzere bir araya gelecek. Giyim markası Off-White, Londra, Paris ve Milano'daki mağazalarında kripto ödemelerini kabul etmeye başladı. Kanada merkezli et şirketi Meat Me, kripto paralarla ödeme kabul edeceklerini açıkladı. bin N F T sahibinden oluşan The Tweet DAO topluluğunun kontrol ettiği Twitter hesabı, N F T'lerini satın alanlarla Twitter hesabından günde bir tweet atma hakkı veriyor. Sosyal haber ve tartışma sitesi Reddit, Ethereum merkezli N F T avatarlarını desteklemeye başladı. Popüler DeFi projelerinden Kava, yaptığı bir Nisan şakası ile kripto topluluğundan büyük tepki topladı. Ekip Tesla ile ortaklık kurduklarına dair bir tweet attı ve Kava'nın fiyatında bir sıçrama yaşandı. Daha sonra tweet'i alıntılayarak bir Nisan şakası olduğunu söyleyen ekip büyük tepki çekti. Bu tweetten sonra Kava'nın fiyatı önceki seviyelerden daha düşük seviyelere geriledi. A B D Senatörü Elizabeth Warren katıldığı bir programda Bitcoin'i hedef alarak Bitcoin almayı hava satın almaya benzetti. Blockchain ağlarına saldırı haberleri gelmeye devam ediyor. Merkeziyetsiz DeFi protokolü Inverse Finance uğradığı saldırı sonucunda on beş milyon dolar kaybetti. Bir kripto donanım cüzdanı olan Trezor, bazı kullanıcıların bu hafta sonu bir oltalama saldırısının hedefi olduğuna dair dolaşan raporları doğruladı. Hafta başında piyasayı inceleyecek olursak, Bitcoin daha önce belirttiğimiz kırk dört bin üç yüz desteğini test etti ve hafta sonu alıcılı bir seyir izledi. Haftaya kırk altı bin iki yüz seviyesinde başlayan Bitcoin'in bu bölgeyi koruması halinde piyasada pozitif algı devam edecektir. üç bin beş yüz direncinden geri çekilen Ethereum'da üç bin iki yüz altmış seviyesindeki güçlü destek bölgesi çalıştı. Ethereum, Bitcoin karşısında güçlü duruşunu devam ettirerek altcoin'lere öncülük ediyor. Daha fazlası için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve müşteri temsilcilerimizden bilgi alabilirsiniz. İyi haftalar.